Toplumun safraları eğlence değildir. 1985'te yazdığı kitabında televizyon için öldüren eğlence diyen Neil Postman, televizyonla siyasetin, bilimin ve hatta dinin birer eğlence unsuruna dönüştüğünü yazmıştı. Postman günümüz medya araçlarını ve televizyon içeriklerini görseydi acaba nasıl yorumlardı? Çocukluğu 70'li yıllara tekabül eden ve televizyonun ülkemize girişine tanıklık edenler Dallas dizisini hatırlar. Çarpık ilişkileri ilk defa ekrandan seyirlik eğlence olarak izlemeye başladığımız günler. Daha sonra benzer bir aldatma, çarpık ilişki gördüğümüzde Dallas gibi tabiri günlük hayatımıza da girmişti. Fakat bugün televizyon içeriklerine baktığımızda hemen her kanalda daha vahşi Dallas hikayeleri izliyoruz. Reyting medyanın tek kutsalı maalesef. Çatışma izletir, izlemede reyting ve reklam getirir. Tüm hesap bu. Oysa çatışmadan kasıt dramatik çatışmadır. Ama dramatik çatışma yetenek ister. Hem senaryoda hem rejide emek ister. Zordur. Öyle benim diyenin harcı da değildir. Bir kanalda Ağa dizisi mi tuttu? Kopyala yapıştır hikâyeyi, bir konak içinde çek gitsin. Maliyetler mi arttı? Konak içindekileri yenge, amca fark etmez. Kim kiminle fark etmez. Yaz gitsin. Gelsin reklamlar, paralar. Kuşak programları ve hatta yemek programları da bu yanlış çatışma anlayışından nasibini alıyor. Gelin kaynana çatışmasının köpürtülmesi, yemek programında ikram edilen yemeği kötüleme, aşağılama yarışına girmek nasıl bir eğlence anlayışıdır? Ya da kimin kiminle yasak ilişkisini DNA testleriyle yayında ortaya dökmek, kadın bedenini metalaştırıp fahişeliği kitleler önünde bu kadar yüceltmek. Niçin? Medya içeriklerini belirleyen sadece eğlendirme amacı ve veya ticari kaygılar mı? Şiddet, aşağılama, pornografi ne zaman kamuya açık eğlence aracı oldu? Guy Debord'un gösteri toplumu kehaneti gerçekleşiyor mu? Aslında mesele sadece zevksiz, kalitesiz 3. sınıf içerikler değil. Mesele medyanın sosyal öğrenme etkisini bile bile toplumun safralarını, şiddeti, küfür ve aşağılamayı, pornografiyi eğlence diye kamuya açık her yaştan izleyiciye sunması. Mesele şöhret ve para hırsı yüzünden hayran izleyici kitlesini istismar etmesidir. Kibirle karışık itiraz edenlerin sesini duyar gibiyim. Onlar için açıklayacağım. 1950'lerden bu yana medya içeriklerinin sosyal öğrenme etkisi kanıtlanmıştır. 1961-63 yıllarında Albert Bandura'nın çocukların televizyondan şiddeti öğrendiği sosyal öğrenme teorisi bugün hala medya pedagojisinin temel taşlarından biridir. Bu etki olumlu davranışları geliştirmek için kullanılabileceği gibi sorumsuz içeriklerle tersine sonuç da doğurmaktadır. Caillou çizgi filmindeki karakter babasının iş yerine gitti diye ertesi gün kaç baba çocuğunu iş yerine götürmek durumunda kaldı? Bizim kuşak basketbolu Beyaz Gölge dizisiyle sevdi. Diğer yandan He-Man gibi atlamaya kalkarken kaç çocuk kolunu bacağını kırdı?
Münevver Karabulut cinayetinin tüm detayları, ifadeler, tutanaklar sözde haber diye topluma servis edildiğinde, hatırlıyorum o dönem, seni Münevver gibi öldürürüm tehditleri alan kadınlar olmuştu. Bu bir tesadüf mü yoksa medyanın sosyal öğrenme etkisinin sonucu mu? Dünyada neler olup bittiğini anlamadan televizyon, medya alt tarafı bir eğlence aracı. Kumanda elinizde kapatıverin minvalindeki sığ ve bağnaz çıkışlarla itiraz edenlere öncelikle Bandura, Gerbner ve Huysmans okumalarını tavsiye ederim. Cinayet, aldatma, çarpık ilişkiler, hukukun suç saydığı, toplumun ayıp kabul ettiği, dinin günah dediği pek çok şey insanlık tarihi kadar eskidir. Yasalar da bunun için vardır. Tarih boyunca hiçbir toplum bugünkü kadar safrasını kitlelerin önüne döküp çekirdek çitleyerek seyretmemiştir. Günümüzde para kazanma uğruna eğlence ve merak duygusunu beslemek için sorumsuz yayıncılıkla toplumun safraları foseptiği teşhir edilmekte, ortaya dökülmekte ve hatta özendirilmektedir. Medya içerikleri eliyle toplum koca bir çöp kutusuna atılıyor. Buysa sinsi ve tehlikeli toplumsal çürüme demek. Hasılı toplumun safraları ya suçtur, ya ayıp ya da günahtır. Ama asla eğlence değildir.